Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Aa, buradan gidersek helikopter sıkıntı olur.
Oo, Beyler bak sağda helikopter bak burada var.
Aynen. Tarayacaklar bizi. Mermi yiyen içeri girsin.
O zaman ben ön tarafı bir alayım abi.
Vallahi direkt H S'yi bölmem yok mu?
O penkleri bunu. Ben
İçeri gir.
Abi Geçsene la iki dakika alak gidek şunlar.
İki dakika alak. Oğlum helikopter zay olacak ya, o yüzden uğraşmak istemiyorum.
Vallahi- Aa sol sol.
Ne?
Aa altınızda araba.
Sol abi sol.
Ağacın dibi, ağacın dibi.
Aman. Oha helal lan sana.
Aa bak gördün mü, vurulduk işte.
Ya. Heh sen de git. Aynen.
Lan ne güzel de vurmuştuk ya.
Ya.
Harbiden lan eli Helo'yu da vurdu be.
Döneriz ya, acelemiz yok.
Var
Var var var var mazot var ya.
Araba araba.
Gelsin, kovala kovala. Ha. Nerede lan araba? Kayboldu.
Ya da durdum lan.
Aha. İndiler indiler.
Helal lan size. Son bir kaldı, o da kaçtı gitti.
Nereye kaçtı lan? Kovala kovala. Oğlum bu ne?
Sağdaki bot. Sağdaki bot. Bu adam oyuncu.
Hayır hayır tamam. Bittiler.
Hayır öyle. Oha vuruyor mu?
Aa bunlar helo patlatmış burada.
Ha, dayıoğlu helo patlatmış.
Na, şimdi anladım.
Ziya var.
Hello patlatmışlar.
Var lan altı x'i. Senin altı x beyler üç x bıraktım buraya. Senin o.
Keskin yokmuş birinde ya.
Bizim üstümüze gelenler dört buldulardı bence.
Araba biletini ben vereceğim abi.
Arkadakiler hala duruyor.
Evet olabilir.
Oo lan bereleme ya.
Vay.
Git git direkt al, direkt al.
Vallahi. Maloş. Helal.
Kulübede şey vardı herhalde. Fişek vardı
Hello?
Hello mu lan o?
ya.
Aynen aynen.
Toros'la geldim, siz beni civarı sattınız herhalde.
Step out the burner, smothered in all the designer. Yo, bitch way finer.
Atlayan var mı aşağıya yine? Yok.
Yok, üçü de pert.
Tamam güzel. Güzel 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 güzel.
Üçü pert, bir kişi daha var.
Baba bunlar da kesin olabilir Musti.
Bir kişi daha var.
Aha bir kişi burada. Kaç kişi? Lan nasıl vuramadım? Tamam. Arkaya kaçtı beyler. Bunlar kesin.
Bilsene.
Adam ölmüyordu. Vallahi adam ölmüyor.
Mustafa sağında adam.
Buraya geçti beyler.
Mustafa.
Dörtlüsü var adamın. Haklı.
Boş ver bebeğim.
A M R dörtlü. Kral.
Burada mı fişek var?
Ha, şunun üstünde.
Ha, hatta önümüzde oğlum, devam et devam et.
Yok.
Önümüz önümüz.
Kırmızı kırmızı.
Araba araba tank geliyor, tank geliyor.
Nerede?
Marked a
Info?
Tank geliyor.
location. Watch out!
Köprü.
Oha!
Watch out!
Dayı oğlu senin orada ne işin var?
Abi dikkat et vurmasın ha.
Vallahi vurmasın ha, dikkat edin.
Selamun aleyküm.
Their vehicle is smoking!
Oo dayı oğlu direkt yandı. Vay be oğlum be. Tankın var mı lan? Oğlum sen tank için mi buraya geldin?
Sen tankçı mısın sen?
Oy yerim şimdi.
Allah tank. Aha aşağı indi.
Ben yukarıda duracağım.
Yukarıda adam var.
Evet evet yukarıdadır.
Patlama, patlamış bir şeyler. Aha sağ tepeye gidiyor oğlum.
Oo.
Musti burada oynasana lan Musti.
Abi sağ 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 sağ.
Aha hepsi açıkta.
Aa şuradadır şuradadır.
sekiz
Marked a
Sessiz
yüz elli kişi var Musti.
location.
sessiz sessiz sessiz. Dur.
Yere yatmış sprey atıyor. <laughs>
Baygın lan.
Oha baba hareket.
Siyah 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 siyah.
Beyler siha.
Their vehicle is smoking!
Şu adam vursanıza. Keskini şurada.
Nerede adam?
Bu kulübenin arkasında
Marked a location.
Kulübede kulübe kulübe.
kafa gösteriyor.
Marked a location.
İyi. Arkadaşı da şurada Musti. Ha sen onu vurmamışsın.
Tamam, çıkarsa vuracağım.
Tamam tamam sen şuradakini vurmuşsun.
Marked a location.
Ben başkasını vurdum. O yatıyor orada.
Kastı lan, niye kastı?
Ay beyler burası deli gibi kastı. Arka araç arka araç.
Marked a location.
Arkamıza da bakın.
Gördüm.
Dörtlüsü var.
Baygın.
Topladı. Adam durdu. Adam durdu. Sen aşağı in reis. Çok yedi. Ben, ben düşeceğim büyük ihtimal.
Abi ne yapıyorsunuz?
Oynasanız oğlum. Kim, niye kimse yok?
Beni kaldırıyor beni kaldırıyor.
Ben yanlış yere baktım. Oraya bakmadım ya.
Ah be oğlum ya. Hadi yapma. Gelmesin.
Oy molotof. Yetişemez yetişemez.
Yok, yanmadı.
Tamam gelmedi. Gelmedi. Gelmedi.
Yanmadı.
Gelmedi.
Thank you.
Bir kişi kaldı.
Kaldırın kaldırın.
Sis, sis atmanız lazım.
Tamam kaldırdım. Sıkıntı yok. Bir baygın oraya gidiyor.
Marked a location.
Baygın oraya gidiyor.
Neredesin?
Oğlum bu adam.
Arkadaşını kaldırıyor şu an.
Mustafa nerede oğlum?
Arabanın önündeyim ben.
Tamam Mustafa'yı ben tutarım. Mustafa'yı ben tutarım. Sen şey yap. Vural tek başına gitme ama.
Abi bak bak abi apaçık abi.
Vur vur vur. Sa- Fırat abi vur.
Abi apaçık ya.
Oğlum.
Lan abi supportsunuz diye bıraktım gittim be abi.
Ah oğlum oğlum birbirimizi kaldırıyoruz biz burada.
Lan abi kalkmış adam zaten. Birini support olsa alırsınız ya.
Açıktaydı ama neyse.
Yani.
O baygını da kaldırdı
Thank you.
Lan abi üç kişi baygın be, gözünü seveyim ya.
delireceğim ya.
Tek kişi adama vermeyin.
Sağ tepe var. Ya ben bunları sokarım, ben bakıyorum ya.
Bak şimdi gene support olmuyoruz. Bak adam kalkıyor.
Rozhok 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 Rozhok.
Vural sol tarafını oyna. Sol, aynen soldan oyna reis. Red Zone'a gideceğiz mi?
Kaç kaç. Bitti bitti. Bunlar gitti.
Red Zone'a gidiyor.
Bunlar gitti. Bunlar gitti.
Ha tamam.
Tamam.
Geri çekil.
Marked a location.
Bu evde. Şunu kafasına çaksana bir tane. Ah be.
Wow,
Bunlar bayıldı mı lan?
Bunlar bayıldı bayıldı. Bunlar üç kişiydi.
Aa kaldırmışlar.
Nasıl?
Ya.
Evet. Musti destek versene ya.
Tepede tepede.
Fırat abi geri çık az.
Geri çıkabilirsen aynen geri.
Red zone at. Red zone attım az geri çık.
Bir bitmediniz amına.
Tamam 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 tamam.
Tamam şimdi bitti.
Şimdi.
Ulan bir adam daha varmış. Ben de bitti diyorum ya.
Musti bu evde arka oda. Bak çok net görünüyor.
Marked a location.
İkisi de orada oraya geçti. Skull'da araç var. Musti adam kaçıyor. Aa! Sana çok iyi ben de
Markete girdi.
Vallahi. Hadi be çok yedi biliyor musun? Bunda işte.
Akıllı adam hiç göstermiyor ya şu evdeki.
Düşman görüldü.
Burası alan dışı mı?
Helikopter.
Helo geliyor.
Ne? Hani? Oha oraya indi.
Aynı yer aynı yer. Vur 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 yanıyor. Vur vur vur.
Their vehicle is smoking!
Aa şeyin düştü. Vay armut vay.
Ya o aşağı atladı adam.
Marked a location.
Mermi kalmadı ya. Mermi bitti.
Beyler buradalar.
Ulan dayı.
İkisi
Marked a
Yanlış ettim.
de burada.
location.
Beyler sağ taraf geldi.
Abi sağınız.
Sağ taraf geldi.
Tepe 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 tepe.
Tepe.
Marked a
Rozhok tepe.
Oğlum mermi, mermim yok.
location.
Bitti. on tane mermim.
Mustafa abi bırak Rozhok tepe'yi koşun bence. Mustafa abi bırak bırak bu adamları.
Tamam.
Beyler adamlar ön tarafa da geldi.
Tamam bir dakika.
Şu evdeler.
Marked a location.
Paraşüt ne lan?
Ne paraşüt? Adam önümde geldi. İki kişiler.
Oo. Dur abi dur. Sağında sağında sağında. Sağın.
Son bir. Bana destek.
Geldim. Şeye dikkat et.
Tepede tepede Fırat abi.
Okul, okul atıyor okul.
Tamam.
Harikasın reis.
Tamam helal.
Alttakileri geçirme. Alttakileri geçirme. Buradalar.
Kula dikkat et.
Marked a location.
Keskinim var lan onun.
Kapıda, tam kapıda.
Ay spreye bak. Yerim ben senin spreyini.
Oy.
Ya şu üç atıyorum. Neyse. Oğlum skula dikkat et.
Evet. Sukul inşallah vurmaz. Arkamda ağaç var. Görmüyordur diye düşünüyorum ama.
Gö- Bak götünü skula dönüyor.
Marked a location.
Beyler biz alandayız. Bize buradan çıkmak için mutlaka bir araç lazım. Araç olmazsa sıçarız. İsterseniz bir yere basalım. Yoksa öleceğiz. Şurayı bayıl. Oraya basalım Musti.
Marked a location.
Şuna bak bug'dan ben nerede durmuş ben?
Alan iyi lan, alan iyi.
Sol, soldakiler açılacak şimdi bu tarafa.
Marked a location.
Dikkat edin. Ak açıldı gidiyor. Çok yedi be.
Ah be Canaba.
Evet.
Hadi oradan geç. Geç oradan. Aa gene.
Oğlum oha.
Oh be, onun da canı az. Abi
Abi adamlarda can kal.
Siyah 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 arka.
siyah siyah abi siyah.
Their vehicle is smoking.
Ya şu adamların canı yok ya.
Marked a location.
Sağa geçti. Murat Reis sağ sağ.
Help!
Ananı sikim işte biliyordum ya. Keskin bulmuş kendine. Çok ince bakıyor beyler. Çok ince.
Tamam gösterme, bir kal
Göstermeyin
Ya şu,
alanda.
göstermeyin.
şu adamları al artık alalım ya. Harbiden gına geldi.
İnce dediğin nere biliyor musun?
Aşırı gidiyor.
Cam.
Ha, tank geldi ama.
Küçük camdan.
Cam küçük
Thank you.
Tank mı geldi
Küçük
camdan vurdum.
nerede?
camdan. Bak o kırmızı şey.
Hayır neresi mesela göstersenize bana.
Sol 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 sol.
Info veriyorum.
O da ora değil, ora
Şurası.
Marked a location.
değil bak. Heh, o bir tane küçük cam. En alt sol köşe küçük cam. Sol. Sol köşe, ha ora.
Burada ne?
Heh heh heh.
Vay şerru.
Oradaydı en son. Aa bak sağda şu an. Sağda merdiven boşluğunda. Oradan bakacak bak.
Heh.
Oğlum bu araba ne araba?
İkisinin de bomba. Bir tanesinin bombacısı var, bir tanesinin yok.
Üst kata çıkmış olabilir.
Silahını koyacağım.
Üst katta, üst katta bakıyor, üst katta.
Aa üst katta, üst katta.
Nerede? Gördüm adamı.
Üstte.
Bakıyor, vurdum.
Helal Musti.
Alan dışı mı ara? Alan içi ya, oynasana.
Bana dikkat edin.
Marked a location.
Bana dikkat edin.
Yayıncıda hile yok. Yanındaki adamlar info veriyor.
Aa arkadaki oraya gidiyor. Arkadaki o adama gidiyor.
Öbür kırmızıya dikkat et.
Abi sol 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 camda. Mustafa Reis sol kapıda.
Ananı satayım, dörtlü var adamlar.
Oo.
Sol kapıya bak, sol kapıya ha. Yukarı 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 yukarı.
Oy! Tamam, iki baygın var orada.
Heh oradaydı.
Diğer adamları burada.
Marked a location.
Aa kaldırmış mı yine? Oha! Üç kişi var o zaman orada.
Naneyi yedim Mustafa abi, ne yapıyorsun?
Adamını kaldırıyor.
Dur bir dakika.
Küçük odada adamını kaldırıyor.
Hangi küçük oda lan?
Burada burada bu sağ köşede.
Marked a location.
Merdivende. He.
Altta mı artık merdivenin altı mı bilmiyorum ki.
Heh.
Aynen bitiririz orayı ya. Sağdan çıkacaklar Fırat Reis.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda adam.
Bir tane daha at. Sola at, sol sol.
Tank sesi duydum lan.
Ya nasıl düşmüyorsun ya?
Sol biraz daha sol.
Oğlum sen o- keskini var Fırat Reis, dikkat et.
Neyse şu öne bakayım ben.
Tankta kullanırım diyorsun sana erkek ya.
Adam duvarda görünüyor.
Tank geldi.
Çok çok yavaş.
Tank gitti zaten ya.
He, tank bizim lan.
Aha düştü lan yine.
Beyler alan dışıyız. Ne bakacağız?
Ha, bir üstte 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 üstte.
Arkadaş koşuyor helal.
Mustafa tanktan inme ha.
Mustafa orayı şey yapsana. Pompiklesene devamlı.
Merdiven boşluğunda kaldırıyor merdiven.
Adam atladı. Arkaya geçti. Evet.
İçeri içeri at içeri. Mutfağa girdi.
Redbone geldi.
Alan dışısınız.
Harbiden ya.
Adam burada, burada.
Fırat Reis dikkat et. Adam görünüyor da önünde.
Atla atla atla.
Sen birsin. Yeter artık gerçekten yani birader.
A few moments later.
Ay elime sıçayım.
Adamlar geliyor açıktan. Adamlar açıktan yapıştıra yapıştıra geliyor. Sen bir.
Uy, canım bir.
Tamam sıkıntı yok, ben düştüm. Bunlar alana giremez. Bir tanesi burada bitti.
Marked a location.
Elinize sağlık.
Al M dört eline koşacaklar.
Yeter ya. Aa geliyor.
Aa.
Üç kişi mi lan bunlar?
Vallahi bombayı alırsın ha.
Kim kim kaldı?
Şeyin arkasında. Fırat abi.
Bomba yok.
Hah.
Önündeki kulübenin arkasında.
Önümdeki kulübe.
Mustafa abinin önünde kulübe. Bak sağda sağda adam sağda.
Gördüm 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 gördüm.
Çok iyi. Helal be.
Ben silaha geçene kadar.
Orası kardeşim ya. Ya Sukut var ya şu Rozhok'takiler çıldırttı beni be.
Göten Ferhat değil mi? <laughs>
Siz arkayı temizlediniz, ben sıkılı. Güzel oldu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tam ortada kaldık he.
on bir, on üç, yedi, altı.
Hastasıyız dede. Straight from the underworld, coming for the underground.